Beni bir dinleyin. Siteye gireceğim. Ee, abi ne istiyorsanız çekiliş nasıl olacak?
Gel lan buraya. Uçan Sky.
Şu şekilde olacak. Anlatıyorum. Mesela kulaklık örnek veriyorum. Mouse, ekran, ne bileyim. Ee, yani ben zaten siteye girdiğimde yarın, yarın ya da öbür gün göstereceğim size sitenin e, ana ekranını. Oradan seçeceğiz. Hani diyeceğiz ki chat ne istiyorsunuz? Yani bütçenin dışına çıkma, çıkmayacağımız şekilde adet olarak siz belirleyeceksiniz. Biz de çekeceğiz arkadaşlar. Yani ayın on, onu gibi falan başlayacağız. Yarın birkaç kulaklık veririz. Ama asıl e, başlama tarihimiz ayın onu gibi bir şey. Bilginiz olsun. Bu arada İsmail yok oldu. Bizim artık P Quadro S C basacak mı arkadaşlar? Quadro'nun çarı da bayağı iyi duruyor. Ekran istiyorum diyen var. Abi yarın göstereceğim size hepsini. Abonelere özel mi olacak diyen var. Ya abonelere özel de olacak. Sadece chat'e de olacak. Yani hem abone hem chat. Ayrıyetten sadece abonelere de olacak. Yani sadece abonelere yaparsak haksızlık olur. Mesela yarısı abonelere olur. Yarısı chat ve abonelere olur. Sadece chat'e olur. Sadece abonelere olur. Ayarlarız onu. on Raptor var onda diyen var. Nasıl on Raptor var? Sattı mı? Aa sat. Abi bu adam da çok güçlü bir şey. Bu ölür mü chat? Ben bir şerif kırıp geliyorum chat. Tırstım. Tırstım chat, tırstım. İsmail'den daha sağlam chat. Bir saniye. Ekrem mükemmel bir insan ya. Bugün güzel geçti yani. Sohbet, muhabbet güzel ağırladı bizi. Dediğim gibi Marmara Park'ta yeni bir şube açtılar Beylikdüzü'nde. Yani bayağı iyi bir şey. Bayağı iyiydi. Mekanı gördüm ben. Bakalım hayırlısı ya. Güzel güzel şeyler olacak yani. Güzel çekilişler falan. Dolu geçer yayınlar, çekilişler vesaire. Bir teşekkür ederim abi. Chat. Bir saniye hemen geliyorum. Beyler başlıyoruz. Quadro bakalım kesebilecek mi? Bakalım ne olacak ya da biz kesebileceğiz mi? Hadi bakalım. Ya beyler bize on Raptor has siktir keş bitti. Ben böyle şansın. Ben böyle işin.
on Raptor bakalım, dokuz Dragon set değil. Shell mel karışık. Biz hallederiz ya chat, değil mi? Domenico halleder ya. Hadi bakalım. Hallederiz hallederiz. Hallederiz hallederiz chat. Ayıpsınız. Hallederiz. yüzde otuz beş E P ile keser. Kim keser? Hallederiz. Hallederiz chat. Rahat olun. Öldük amına ki. Rakibin yüzde yirmi canı kalır mı? Ha siktir, bayağı vuruyor lan. Lan iyi vuruyor. Fazla vuruyor. Ama ben çözeceğim. Buradan bir hamlem olacak mı? Gerek var mı? Yok. Ezik skill ölür. Aa! Aa, yüzde bir çar. M yirmi atmadım. Lan Blue potum olsa kesmiştim ya. Ben böyle vaziyetin içine sokuyorum. Blue potum olsa kesmiştim lan. Warrior o can da olmaz, öldürdü. Muro sen iyi şeyleri hak eden birisin. Eyvallah kardeşim. Firma da bayağı iyi. Bakalım hayırlısı neyse olacak. Hazır mı? Quadro. Quadro bayağı iyi şeyler yaptı. Çok sağlam ama karakteri. Ama dediğimiz gibi Domenico her zaman bir yolunu bulur. Yani bu slogan, bu slogan, slogan boşuna yok arkadaşlar. Bekle, bekle, bekle. Quadro sakin. Sakin, biraz sakin, biraz sakin. Gel ulan gel, yeter, yarı canla başlayacağım amına ki. Buradan fullleyeceğim ben bu canı. Gel, sen istedin ulan. Sinirlendim ulan. Sinirlendim ulan. Lan S C'nin bittiği yere bak. Allah belasını vermesin. V S'yi kesmiştim biliyor musunuz bu S C bitmeseydi. Bitme. Bitti. M yirmi atıp S C basabilir miyiz? Az siktir, basamadık. <laughs> Lan alacağım V S gitti. S C'ler bitti. Kesmiştim ulan. Ben bir bir olarak sayıyorum bunu. Rakip iki sıfır olabilir rakip için ama benim için bir bir. S C'nin bittiği yere bak ya. Bizde şans yok ki. Bizde şans olsa. Tradeonay nokta com beş T L donate atmış. Arkadaşlar açıklıyorum. Tradeonay nokta com demiş. Ya bu Tradeonay var ya, peşimizi bırakmadı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Cash yüklendi. Cash mi yükledi lan? Bir saniye. Hazır mısın? Hazır mısın Quadro? Hazır. Başla Quadro. Çok şekil bir şeye benziyorsun Quadro. Az siktir, hata yaptım V S başında. Fulleriz bu. Aa, bir daha hata yaptım. Hatalar üst üste geliyor. Ama çok iyi bir hasar çıkardım. Bu V S benim arkadaşlar. Bu V S benim. yüzde doksan beş benim. Haydi Muro. Haydi Spike öldü ya. Daha çeviremez buradan. Ananı bacını çeviriyor. Spike sekmez inşallah. Lan. Lan. Bayağı iyi hasarlar çıkarıyor. Kalk Satoşar'ı yazmış.
Oğlum bizde de artı on var. Bizde de artı on var. Kopencim. Bu arada Warrior'da da Şerif varmış. Arkadaşlar ünlem Prime yazıyorsunuz. Prime abonelik almanız için bilginiz olsun. V I P'te Blue Pot var diyen var. Ben niye göremiyorum arkadaşlar? Bu, bu normal pot, şey Drake potu. Hazır mısın Quadro'cum? Hazır. Başla. Biraz çok erken girdi sanki. beş K canla başla. Fullerim. Fullerim arkadaşlar. Hadi ya, aa, öldük. Öldük öldük. Ama buradan bir ihtimal var dönmesi için. Domenico'ysak eğer her zaman bir yolu vardır. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi. Ha siktir. Nah döner buradan. Ya arkadaşlar olmaz ki ama yarı canla V S'ye başlanır mı ya? Dayağı yedik. Beyler V S iki bir. Ben bence bu V S bence comeback atarım ya. Ben bu totalde çevireceğim bu V S'yi. Totalde alacağız alacağız. Güzel V S ama bayağı kapışmalı geçiyor. Warrior'un bayağı güzel karakter yapmış. Devam. Devam. <clears throat> Red Pot değil bu arkadaşlar. Bu Red Pot değil. Draki Pot'u bu. Beyler Domenico her zaman bir yolunu bulur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu slogan boşuna yok. Bu sloganı bu insanlar boşuna bize söylemedi diyecektim ki skilllerim sekti. Nefesim kesildi orada. Orada öleceğimi anlayınca biraz R yaptım. Oğlum neler oluyor? Oğlum ne? Bu hareketi yapmam gerekiyor. Hadi Muro. Ha siktir öldük gene chat. M yirmi tutmadı. Chat! Çok güçlü chat. Neyse bir yolunu buluruz. Buluruz bir yolunu. Rahat olun. Buluruz buluruz buluruz. Rahat olun. Rahat olun, bir yolunu buluruz. üç bir. üç bir. Hadi buradan çevireceğim. Veli ne demiş? Veli adaletsizlik var.
Adaletsizlik var, senin göbüşlük çıkarıp atman lazım anca denk olur o Vero karşısında.
Senin göğüslük çıkartıp atman lazım. Anca denk olur. O warrior karşısında Domenico Vacco var. Adaletsizlik var. Ya Veli'cim karşıda da Veli'cim teşekkür ediyoruz ama karşıda da duvar var yani, görmüyor musun?
Domenico Vaku var, adaletsizlik var, göğüslük çıkar.
A- Ayı boğan var karşımızda ama sizin için Domenico bir yolunu bulur diyorum. Başka da bir şey demiyorum yani. Totalde bu V S'yi çevirmeyi deneyeceğiz. Ama adamın canı inmiyor chat. Baksana skilllerim sekti. Allah belasını versin. Adam ölümü. Oğlum lag mı var lan? Allah Allah. Oğlum ne oluyor lan? Lan chat full H P gittim chat. Chat nazar değdirdiniz. Chat yapacağınız işe sokayım, nazar değdirdiniz.
Şerif problem abi, karşıdaki şerif. Aslında asas warrior patosum olması lazım. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Şu şurayı bir azaltalım abi. Bu nedir ya? Rahat olun. Var buradan comeback'im. Arkadaşlar buradan comeback'imiz var. Rahat olun. Rahat olun. Rahat olun.
Selamün aleyküm Muro, bana bir iki aylık abonelik atsana, ben parasını atam sana buradan.
Selamun aleyküm Muro. Bana bir iki aylık abonelik atsana. Ben parasını atam sana buradan yazmış. beş T L donate atmış. Kardeşim sen ilgilensin arkadaşlar. Direkt oradan halledebiliyorsun. Başla abi başla. Ben sinirlenince çok adeta bir canavara dönüşüyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Sinirlendim şu an bu arada. Oğlum çok vuruyor lan. Bu nasıl damage oğlum? Az siktir, Spike'ı göremeyeceğiz. M yirmiye ihtiyacım yok. Ölecek lan bence Spike Dorse. Hadi Murat. Hadi Murat. Amına ki. Tahminler tut. Oğlum çok güçlü lan. Lan çok güçlü oğlum ya. Bu ne oğlum? Fazla güçlü amına ki. Beyler orada minoru kesip bir tane pot basmasam ölmüştüm bu arada. Minoru kestim tamam mı V S'nin dibinde. En son bir tane H P pot attım. Ölmüştüm yani orada. Kaç vuruyor adam diyen var. Beyler bin iki yüzden aşağı vurmuyordur. Adam bin yüz kırk beş, yani bu bende görünen. Adamda görüneni siz hesaplayın artık. Ya kılıçlı bin iki yüz falan vuruyor. bin yüz kırk beş bin iki yüz. Onda görünen bin üç yüz elli falandır. Hazır mısın kadro? on Raptor'u da almış ya beyler. O yüzden fazla vuruyor. on Raptor tehlikeli bir item. Ama bende Warrior Patos olsa çok fark eder, söyleyeyim size. Warrior Patos bayağı etkiliyor. Adamda var mı bilmiyorum da Asas Patos. Başla. Beyler yüzde ve şey M yirmi V S başında atılmaz. Bana işimi öğretmeyin. Sadece izleyin arkadaşlar. yetmiş beş atıp canımı fullleyeceğim. Tutmadı. Beyler bu V S'yi aldık yüksek ihtimal. yüzde doksan bende. Spike'ım sekmezse eğer, tekrar söylüyorum. Sekmemesi lazım o Spike'ın. Sekme oğlum. Sekme oğlum. Çok iyi. Çok iyi. Hadi öl artık. Öl artık. Dedim size Domenico bir yolunu bulur. Comeback geliyor. Rahat olun. Abi kesmeyin.
Murucum banımı açar mısın canım benim aşkım?
Morgenerebus beş T L donate atmış. Murocum banımı açar mısın canım benim aşkım demiş. Arkadaşlar arkadaşım banını açabilir miyiz? Banını açalım arkadaşın.
Kadro son V S'miz olsun çünkü ellerine sağlık. Güzel V S'ydi. Beyler çoktandır P K izlemiyorsunuz değil mi? Size güzel bir P K izleteyim o zaman ben. Beyler ben bu V S'ye comeback atardım da. Neyse V S bitti arkadaşlar. Eline sağlık ya. Çok güzel karakter dizmiş. on Raptor'u da almış. Bayağı iyi olmuş karakteri. Siz uzun zamandır P K izlemiyordunuz değil mi? Size şimdi sağlam bir P K lazım değil mi? Böyle bir haftalık bir P K istiyorsunuz değil mi arkadaşlar siz? Bir haftalık. Bir haftalık. Hemen. Hemen abi. Beyler warrior kesmek kolay iş değil. Gördünüz mezbaya girdim, canını indirmedim çarın yani. Kendi gözlerinizle gördünüz.